Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun, var olun.
T3 Vakfı olarak desteklediğimiz TEKNOFEST girişimi, Gokido'nun ürettiği akıllı bastonları sizlere ulaştırmanın mutluluğu içerisindeyiz. Depremin yaralarını hep birlikte saracak, birlikte iyileşeceğiz.
Herkese teşekkür ederim. Teşekkür ederiz.
Baston için herkese teşekkür ederim.
Bugün Kahramanmaraş Baykar Konteyner Kent'teyiz. Geçtiğimiz aylarda gelip burada görme engelli çocukları yine T3 Vakfı'nın oyun ve etkinlik çadırlarında ağırlamıştık ve onlara TEKNOFEST birinci dönem girişimlerimizden olan Gokido'nun çocuklar için ürettiği akıllı bastonlarını denetmiştik. 16 tane çocuğumuz bu bastonları denemişlerdi. Biz de T3 Vakfı olarak bu bastonların Gokido ekibimizden alımını gerçekleştirdik. Bugün çocuklarımıza teslim ettik. Bunun mutluluğunu yaşıyoruz. Depremin yaralarını birlikte saracağız.